Herkese merhaba. Şu anda Asof Federasyonu Akder Derneği 15. Ulusal Turna Balığı Yakalama Yarışması'ndayız. Harika bir gün. Yarışmacılarımız şu anda sudalar. Çok verimli bir av oluyor. Hava müsait dediğim gibi o yüzden katılım da güzel. Herkes suyun kenarında arka tarafta. Göl bu tarafta kalıyor. Takip ediyorlar. Tutangalar uygulaması diye bir uygulamamız var. Google Play Store ve iOS sisteminde var. İndirebilirsiniz. Oradan anlık olarak takip edebilirsiniz. Ondan sonra burada yarışmacılara ait alacakları ödüller, kupalar hepsi hazırlanmış durumda. Sponsorların vereceği ödüller burada, kupalar burada, afişimiz burada. Çocuklarla alakalı da bir hazırlık yapılmış. Buraya gelirken kendileri balık resimleri çizmişler. Doğayla alakalı resimler. O da çok güzel olmuş. Sürekli derecelendirme yapılıyor. Burası karargah çadırı. Anlık olarak takip ediyorlar. Şöyle ben de bir gireyim içeriye. Pardon dostum. Bir saniye.
Efendim.
Oo Çağlayan Usta.
He.
Şu anda
Kim o?
yine değerlendirme devam ediyor.
Hangi Samet?
Uygulama üzerinden.
He girer, ben ona özel bir şey.
Şu anda bir balık daha geldi. Kontrolleri yapılıyor.
41,5.
42,5.
42.
Tamam hadi kapat.
42,5.
42,5.
4 hakem gözetiminde balık kontrol edildikten sonra onay veriliyor ve salınıyor.
Bir tane daha geldi.
Anla geldi.
Bir balık daha geldi şu anda görüldüğü gibi. Onda kontrolü yapılıyor.
47.
Burak videoyu çıkartmadan bir geri sar, alsana şey yukarıdan aşağı kafaya doğru gel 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 gel. Flipper'ı yakalamış abi. Flipper takmasın.
Bakın mesela burada
Gördün mü? Flipper yok abi.
Alo.
Arayın onunla uyarın.
bir balığı onay vermeyecekler.
Takmasın.
Çünkü hatalı bir ölçüm olduğunu tespit ettiler. Tekrar ölçülmesini söyleyecekler.
Flipper alsın öyle ölçtür.
Şimdi mi o?
Bir dakika, ben zaten şeydeyim.
Hiçbir hataya
Karargahtayım.
Hayır.
göz yumulmuyor.
Flipper'ı koyuyor. Şimdi Flipper'la beraber koyduğu zaman bir santim oynayabilir. Bir santim.
Hayır, ölen 2'de abi.
Uç kısmında problem yaşanabilir diyorsunuz değil mi?
2D'ymiş Osman. Evet. Çünkü şey var.
Evet, yukarıdaki
Dayaması lazım, görmemiz lazım.
Sen tamam, sen bilirsin.
Burada yarışmacı uyarılıyor.
Çocukları kim çağırdı?
Ondan sonra da tekrar düzgün bir ölçüm sağlanıyor ve sonra balığın salımı gerçekleşiyor. Dediğim gibi bu Tutangalar uygulamasıyla fotoğraflarına dahi görebiliyorsunuz balıkların. Yani her bir fotoğrafını da görebiliyorsunuz. Anlık olarak sıralamayı görebiliyorsunuz. Şahısların, yarışmacıların, kişilerin tuttuğu balıkları görebiliyorsunuz. Yani misafir ziyaretçi olarak da bunu yapabiliyorsunuz. Üye olarak da yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi ölçüm sistemi mükemmel oturmuş. Hiçbir sorun yok. 4 hakem gözetiminde detaylı bir incelemeden sonra onay veriliyor. Başka ne diyebilirim? Tahmin ediyorum bir iki saatimiz falan var işte yarışmanın bitmesine. Sponsorlar buradalar, firmalar buradalar. Onlar da geldiler. Birazdan çocuk etkinliği başlayacak, onun anonsu geliyor. Sürdürülebilir balıkçılık adına balık bitmesin sloganıyla açıkçası çok güzel işler başarılıyor burada. Hiçbir balık alıkonulmuyor ondan sonra. Hatta şurada bir akvaryum yapmışlar. Onun içine de uygun sistem kurularak balıklar hani buradaki turnayı bilmeyenlere gösteriliyor. Hedef balık budur diye. Tabi onlar da tekrar yerine salınacak. Bir amaç doğrultusunda herkes burada eğleniyor. Karargahlarını kurdular. Burada Tutangaların kampüsü var. Oraya geliyorum şimdi. Son haberleri ondan alalım. Arkadaşlar ben tekrar geldim. Son haberleri sizden tekrar alalım. Sayın Ken Hooks, durum nedir?
Hemen bakalım.
164.
Çok hızlıyız. 164 olmuş.
164 adet balığımız var. Birincilik
Hemen açıyoruz.
Değişmedi herhalde daha.
Şöyle buyurun. Kameraya doğru 164 tane balığımız var.
164 balığımız var görebildiğimiz kadarıyla, evet.
Arçelik 82 ile en büyük balıkta birinci. Takımlara baktığımızda
Hangi takım? Saap mı?
Saab devam ediyor. Saab 1'de, Doğu Şoto 2'de, Spin Power Efsane 3'te. İlk 3 böyle.
Ne kadar zamanımız kaldı?
1,5 saat kadar.
1,5 saat daha avlanacaklar.
1,5 saat kadar daha
Hala değişebilir yani.
Her şey değişebilir değil mi?
hala değişeceğine inanıyoruz.
Hala her şey değişebilir. Böyle giderse dediğim gibi her uygulamayı açtığımızda farklı bir şeyle karşılaşıyoruz.
Evet ya, biraz önce yine girdim çadıra. Oradayken yine iki balık geldi. Hatta bir tanesi onay verilmedi. Ağzındaki o ne diyoruz o aparata, clipper mı diyoruz? Clipper'ı çıkartmamışlar. Çıkartmadığı için tam görünmüyor uç kısmı dediler.
Tekrar ölçmesini söylediler. İyi çalışıyor sistem.
Gerçekten güzel.
4 tane hakem var.
Dediğim gibi şimdi biraz da onu tartışıyorduk zaten.
Burada abi.
Evet. Evet.
Aslında geliştirilebilir çok güzel bir sistem oturtulması lazım.
Evet.
Hatta bunun sazancılıkta da kullanılması lazım. Avrupa'nın kullandığı gibi.
İnşallah onlar da gelecektir.
O Spin Power'da iki balık yapmış.
Evet. Dediğimiz gibi her şey çok iyi gidiyor burada. Burada yakalanan tüm balıklar dediğim gibi salınacak. Her zaman dediğimiz gibi balık bitmesin diyoruz. Şu anda tüm hızıyla mücadele devam ediyor. 60'ın üzerinde tekne ve bot var. Ve her biri elektrikli bunların. Hiçbir tanesi benzinli akaryakıtlı motor değil. Dediğim gibi zaten hakem denetimine de gerek kalınmadı bu uygulama sayesinde. Burada zoom yapsam görünür mü? Şöyle bir bakayım. Olduğu kadar görünüyor. Bu havzada avlanıyorlar şöyle görüldüğü gibi. Su müsait, her şey müsait. 1,5 saat daha avlanacaklar. Ondan sonra yarışma sonlanacak. Şu anda her şey mükemmel.